Demek ki diyorsun, her şeyi başıboş bırakmış, el çektin, el çektim diyorsun. İnanmadım ilk önce. Şaka falan zannettim. Gülümseyip geçtim. Nereden bilirdim bırakıp da gideceğini? Belliydi zaten son zamanlarda usanmış hareketlerinden, kuytu köşe kaçıp da kaybolmalarından. İnanmazdım gözümle görmesem, kulağımla duymasam. Yalan derdim, yalan söylüyorsunuz. En yakın dostumu bile kıracak kadar çok severdim. İnanmazdım. Şimdi inandım gidişine. Yorgun bir akşamın mısraları arasında kaybolup gittiğine. Şimdi kendimle kavga ediyorum. Gittiğin çok mu sevecek acaba diyorum. Belki çaresizlikler içerisindeydik. Belki yasak bir ölçüde sevdik. Umutları yarına diktik yarına. Ama seni benden çok sevecek birinin olduğuna sakın ama inanma. Biz yasaklar arkasındaki perdeleri gözlerimize mil gibi çektik. Yarın olmasa da güneş varsayıp gelip geçecektik. Şimdi hayalleri hüsrana, bomboş karanlık bir odaya ektik. Gidişin hüsran, gidişin kaos oldu bana. Yıkıldım işte bak, yıkıldım. Zannetme ki gönlü gün eyler bu hayatta. Sen gittikten sonra siyahlar karıştı bak aklara. Nereden bilecektim ki sen gibi birini seveceğim? Bütün hayatımı uğruna vereceğim. Susuyorsam sana olan sevgimdendir. Konuşmuyorsam seni incitmememdendir. Bak sessiz kaldım. Biliyorsun, ben sessizlik anımda Yunus'un gözyaşıyımdır. Serçenin bir damlasıyımdır.
Şimdi sana sessiz bir veda türküsü gönderiyorum. Duyacak kadar yakın, yaklaşacak kadar uzaktayım. Bir adresin var ama çıkmazdayım. Gözlerim görmek ister, dilim söylemek ister ama bir o kadar da prangalardayım. Yarınları kaybetmiş, umutsuz aşıkların sokağındayım. Meçhul bir yerdeyim, elimde kadehler, dudağımda bitmek bilmeyen bir cigaranın nefesi. Karşımda hiçbir zaman için ulaşamayacağım hayalin. Ben çaresiz, sen mutlu ol sevdiğim. Bazen gülen yüzün gelir aklıma. Gözyaşlarım kapatır, siyah duvarları açar karşıma. Git, yolun açık, bahtın güzel olsun. Mutluluklar diliyorum sana, bütün hayatında, bütün hayatında.